Oldu ya. He. Valla Muhtar abi sen bana istetme, benim bakıttığım adam bakıttı yani. Bir o bakıverdi, sadece biri bakıverdi bize.
Yeni koyuyor.
Ya. İyi, iyi kapatıyorum var şimdi bir şey çekiyor.
Vallahi yeni.
<laughs> Ne onun adı video çekiyor bir arkadaş. Güzel.
Karamari.
Su sıkıntı olmaz değil mi? Biz de alalım ya. Korumaya koştu akar yani. İyi sağ olun, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Hadi Allah
Hoş geldiniz.
Muhtarım.
bereket versin. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Bekir abi. Sen de.
Feyzi hocamın baktığı sudan memnun kaldık. Sağ olsun, var olsun Feyzi hocam. Ee, çok memnun kaldık, sağ olsun.
Allah'ın izniyle temizler atar var Yenişehir'de.
Hanemize hayırlı olsun. İki buçuk güzel suyumuz oldu Allah'ın izniyle.
Yenişehir'den daha.
Bunu şükür Allah herkese versin.
Bol atar. Ha. Evet.